Hâvvat Bin Cübeyr. Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh takriben miladi beş yüz seksen yedi yıllarında Medine'de doğmuş olup Hicri kırkıncı miladi altı yüz altmış yıllarında Medine'de vefat etmiştir. Medine'de Cennetül Baki kabristanlığına defnedilmiştir. Babası Cübeyr bin Numan bin Ümeyye, annesinin ismi hakkında bilgi yoktur. Ancak annesinin Gatafan oğullarından bir kadın olduğu da söylenir. Ensardan Uhud gazvesinde Ayneyn tepesindeki okçuların kumandanı olan ve Uhud Savaşı'nda şehit olan Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'in de kardeşidir. Evs kabilesine mensup olmakla beraber bazı kaynaklarda Beni Hazrec'e nispet edilmektedir. Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh, Hicret-i Nebeviye'den önce İslamiyet'le müşerref olmuş, Medineliler arasında ilk Müslüman olanlardan sayılmış ve dolayısıyla Medineli Müslümanlar arasındaki sabikunu evvelinlerdendir. Hâvvat Bin Cübeyr, orta boylu, esmer ve güzel yüzlüydü. Ağarmış sakallarını kınayla boyardı. Son derece aktif ve çalışkan bir sahabi olan Hâvvat Bin Cübeyr, Resulullah'a en iyi hizmet edebilmek için nasıl yapacağını adeta şaşırdı. Onun emirlerini yerine getirebilmek için hiçbir engel tanımazdı. Bu hasletinin yanında son derece şecaatliydi. Bu yüzden ilk gazve olan Bedir gazvesine gidilirken yolda Revha veya Safra denilen yerde ayağı kırıldığından Resulullah tarafından Medine'ye geri gönderilmiş, bununla beraber kendisini Ashab-ı Bedir'den kabul ederek ona Bedir ashabına verilen ganimet payının aynısını vermiştir. Bir yıl sonra Uhud gazvesine kardeşi Abdullah bin Cübeyr ile birlikte iştirak etmiş, bu savaşta her iki kardeş ellerinden gelen her türlü çaba ve gayreti göstermişlerdir. Uhud gazvesinde kendisi yaralanmış, Ayneyn tepesindeki okçuların kumandanı olan kardeşi Abdullah bin Cübeyr ise şehit edilmiştir. Hicri beşinci yılda meydana gelen on bin kişilik bir kuvvetle Medine üzerine gelerek Medine'yi kuşatıp İslam devletinin kökten yok etmek isteyen en başta Mekke müşrikleri, onların kiraladıkları Gatafanoğulları ve Yahudilerden oluşan şer güçleri hiziplere karşı Hendek müdafasına katılmıştır. Hendek günü Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh der ki, Hendek Savaşı'nda kuşatılmış olarak bulunduğumuz sıralardaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırdı ve Beni Kurayzalara git de bak gör. Onlar bir gece baskını yapmaya mı hazırlanıyorlar, yoksa herhangi bir yerden bir açık gedikten içeriye sızmaya mı çalışıyorlar? Bana haber getir buyurdular.
Güneş batacağı sıralarda Resulullah'ın yanından ayrıldım, Sel Dağı'ndan aşağıya doğru indim. Güneş batınca akşam namazımı kıldıktan sonra hareket ettim. Ratiç yolunu tuttum, sonra Abdüleşeloğulları'nın, sonra Zührilerin mahallelerine, daha sonra Buhas mevkiine eriştim. Beni Kurayza Yahudilerinin beni görmemeleri için kendimi onlardan saklayıp gizledim, bir müddet karanlıkta onların kalelerini gözetledim. Fakat günlerdir açlık, yorgunluk ve uykusuzluktan olacak ki birden beni uyku sarmış ve uyumuş kalmıştım. Ben uyurken ve haberim yokken bir adamın beni sırtlayıp yüklendiğini anladım. Adam beni omuzladıktan sonra yürümeye başladı ve ben bu olaydan korktum. Anladım ki adam Kureyze oğulları Yahudilerinin ya casuslarından veya gözcülerindendir. O zaman öyle bir utandım ki Resulullah'a karşı çok hacil olurum dedim. Çünkü Resulullah bize korkulu yerlerde sınır kapılarında çok dikkatli, uyanık ve tetikte bulunun diye emretmişti. Bana yapmış olduğu bu telkin ve tembihlere göre davranmamıştım. Adam beni acele kendi kalelerinin önüne kadar sırtında taşıyıp götürdü, Yahudice konuşup duruyordu. Kalelerinin önüne gelince ona, sırtındaki nedir diye sordular. O da, boğazlanıp da ölüsü kurtlara, kuşlara sunulacak besili bir avla müjdelerim sizleri dediğini anladım. Beni Kurayza Yahudilerinden hiçbirinin hiçbir zaman bellerinde baltaları bulunmadıkça bir yere gitmediklerini o anda hatırladım. Ellerimi yavaşça uzatıp adamın belinden baltasını aldım. Adam kale üzerinde bulunanlarla konuşmakla meşgulken baltayla birden öyle bir vurdum ki adamın ciğerini söktüm çıkardım. Adamın canavar diye bağırmasıyla sesinin kesilmesi bir oldu. Yahudiler kulelerinde hurma yaprakları ve dallarını yakarak ortalığı aydınlattılar. Adam ölü olarak yere düşmüştü. Ben de hemen oradan uzaklaşmıştım. Gerisi ne oldu bilmiyorum. Gelmiş olduğum yoluma yönelerek izim sıra geriye döndüm. Cebrail aleyhisselam gelmiş, bütün bu olup bitenleri Resulullah'a haber vermiş. Ben Resulullah'ın yanına varınca bana, "Ey Havvat, muzaffer ve muvaffak oldun" buyurdular. Sonra da ashabı çağırarak, "Sorun, Havvat'ın başına gelenleri" deyip birer birer onlara başımdan geçenleri haber vermiş, ben de ashabıyla otururken gelmiştim. Beni görünce, "Kurtulduğun yüzünden belli" buyurdular. Ben de, Sizin yüzünüzden de sevinciniz belli ya Resulallah dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, başından geçenleri anlat bakalım neler oldu buyurdular. Ben de olup biten her şeyi birer birer anlattım. Resulullah bana, doğrusun, Cebrail'in bana aynen aktardığı gibidir deyince ashab-ı kiram, doğrudur, Resulullah da bize senden önce böyle anlattı dediler. Resulullah'ın onu Beni Kurayza Yahudilerine barış teklifiyle gönderdiği fakat onların buna yanaşmadıkları da belirtilmekte. Havvat'la birlikte Kurayza oğullarına giden heyet arasında Sa'd bin Muaz, Sa'd bin Ubade ve Abdullah bin Revaha'nın da bulunduğu kaydedilmektedir. Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh, Hicri sekizinci yılda yapılan Mute seferine iştirak edip etmediği hakkında net bir bilgi yoktur. Miladi altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethine iştirak etmiştir. Sonra Huneyn gazvesine, sonra Taif kuşatmasına, Hicri dokuzuncu yılda Tebük seferine katılmıştır. Hâvvat Bin Cübeyr, Hicri onuncu miladi altı yüz otuz iki yılında yapılan Veda Hacı'na iştirak ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin irtihalini görmüştür. Birinci Halife Ebu Bekir radıyallahu anh devrinde irtidat olayları baş gösterince Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh en başta Yemame savaşlarına iştirak etti. Daha sonra gerek Hazreti Ebu Bekir ve gerek Hazreti Ömer zamanlarında Suriye ve Irak taraflarındaki savaşlara, fetihlere katılmıştır. Halife Hazreti Osman radıyallahu anh devrinde Hâvvat Bin Cübeyr birkaç savaşa iştirak ettikten sonra Medine'ye geri dönmüştür. Hazreti Ali devrinde yaşının epeyce ilerlemiş olmasına rağmen Hazreti Ali tarafını iltizam ederek Sıffin Savaşı'na iştirak etmiştir. Onun şöyle bir kıssası anlatılır. Sahabilerin Resulullah'la beraber yaptıkları bir yolculuk sırasında Mekke yakınlarında Merrü Zehran'da mola verildiği esnada bir grup kadını gören Hâvvat radıyallahu anh kılık değiştirerek onların arasına katıldı. Tam o sıralarda çadırından çıkan Resulullah kendisini fark edip yanına çağırdı. Başına geleceklerden korkan Hâvvat radıyallahu anh kaybolan devesini aradığını söyledi. Onun bu sözüne inanmış gibi görünen, ayıbını yüzüne vurmayan Resulullah daha sonra ona rastladıkça şu kaybolan deveden ne haber diye kendisine takılırdı. Bu imalı sözlerden çok utanan Hâvvat Bin Cübeyr bir defasında Müslüman olduğumdan beri o deve artık hiç kaybolmadı diye söyleyince Resulullah ona üç defa Allah sana merhametiyle muamele etsin diye dua etti. Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh'in güzel sesli bir şair olduğu bilinmektedir. Hazreti Ömer'le birlikte hacca giderlerken aralarında Ebu Ubeyde bin Cerrah'la Abdurrahman bin Avf gibi nice sahabelerin de bulunduğu kafile içinde seher vaktine kadar kendi şiirlerinden meydana gelen metiyeler okuduğu bilinmektedir. Hâvvat Bin Cübeyr bunu şöyle anlatır.
Yol arkadaşlarım bana şöyle dediler: Bize Dırar'ın şiirlerinden söyle. Bunun üzerine Hazreti Ömer şöyle dedi: Bırakın Ebu Abdullah gönlünün duygularını söylesin. Seher vaktine kadar şiirler söyledim durdum. Ömer şöyle dedi: Ya Hâvvat, kes sesini artık yeter. Seher vakti geldi. Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den birkaç hadis rivayet etmiş, kendisinden de Abdurrahman bin Ebu Leyla, Ata bin Yesar ve oğlu Salih rivayette bulunmuştur. Hayatının son yıllarında gözlerini kaybeden Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh, Hicretin kırk kırk ikinci, miladi altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç yıllarında Medine'de vefat etmiştir. Vakidi'ye göre Hâvvat Bin Cübeyr, Hicri kırkıncı, miladi altı yüz altmış yıllarında, Merzubani'ye göre ise Hicretin kırk ikinci, miladi altı yüz yirmi iki yılında Medine'de yetmiş dört yaşlarındayken Dar-ı Beka'ya rihlet etmiştir. Kendisi Medine'de vefat ettiği zaman hayatta kalan dört veya beş sahabiden biriydi. O tarihten sonra Medine'de ikamet eden bir iki tane sahabe kalmış oldu. Hayatının son zamanlarında oğullarından Salih hayattaydı. Hâvvat Bin Cübeyr radıyallahu anh etrafındakilere nasihat ederken hakimane konuşurdu. İmam-ı Buhari onun hakimane sözlerinin olduğunu beyanla bir tanesini nakletmektedir. Bu güzel sözlerinden birisi şöyledir: Günün evvelinde uyumak akılsızlık, ortasında uyumak akıllılık, sonunda uyumaksa ahmaklıktır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.